Ben Karakeçililiyim. Murat Avan'ın eşiyim. Bir oğul Hürü Avan.
Adı nedir?
Bir kızım bir oğlum var. Salçayla meşgulüm şu an için.
Efendim normalde salça farklı farklı yapılıyor. E neden kaynatıyorsunuz? Önceden serilirdi kurusun diye.
Bunu, ye bunu yemekte kullanıyor.
Yemekte.
Evet, yemeklerde kullanıyor. Köftelerde kullanıyor. Onlar da kullanıyor yani.
Şimdi önceden dambaşları falan serilirdi, tepsileri dökülürdü. Şimdi kaynatma yöntemi daha çok kullanılıyor.
Bizim burada onları yapmıyorduk. Bu de genellikle devamlı bunları.
Hep bu oluyor kaynat.
Şimdi bunlarla olduğu için elde oluyor develi.
Hı?
Şimdi de makine oldu. Daha bunların daha öteki makineleri de var, hazır makineler. Bunlarla kullanıyor işte, yapıyor bunları.
Daha lezzetli ve daha geç bozuluyor sanki değil mi?
Evet.
O, o yüzden tercih ediliyor bölgede.
Evet.
Domates salçası kaynıyor.
Evet.
Ee, kendiniz mi yetiştiriyorsunuz domatesleri?
Evet, bahçemiz var, kendimiz yetiştiriyor. Kendimiz topluyor işte.
Kendi mevsiminde zaten.
Evet.
Biber salçası yapıyor musunuz?
Onu da genellikle az yapıyor, kullanacağımız şekilde yapıyor.
O kadar yapıyorsunuz.
Evet.
Bu sene nasıl, bereketli mi bari?
Vallahi bu sene de normal, geçen sene daha düzgünüdü.
Daha düzgündü.
Evet, bu sıcak geçti.
Sulama nasıl, sulama işi?
Irmaktan suluyor.
Kızılırmak'ta. Aa.
Kızılırmaktan suluyor. Ondan sonra su motorlarıyla kullanıyor.
Kullanıyorsunuz.
Evet.
Her şeyi ekiyor musunuz her yıl böyle? Bu bahçeyi yapmak da bunun çapası var. Bayağı bir zor tabii, olası yetişesek. Otu var, çöpü var.
Vallahi gene, genellikle bunlarla uğraşıyor. Başka bir şeyimiz yok.
Yani aslında tam böyle şeyde baş, ilkbaharda başlıyor.
Evet.
Güze kadar devam eden bir yolculuk burası değil mi?
Evet, evet. Soğuk vurana kadar burada yapıyor işlerimizi.
Aslında bütün kışınızı buradan yapıyorsunuz. Ne kadar sağlıklı besleniyorsunuz.
Evet. Evet, Allah.
İlaç atıyor musunuz bunlara?
Yok, genellikle hiç atmıyor. Zaten yediklerimiz bütün ilaç.
Değil mi?
Evet, hormon.
Bari bunu yemeyelim değil mi?
Evet.
Bari bunu yemeyelim.
Doğal yiyelim, kendi yetiştirdiğimizi yiyelim. En güzeli o işte.
Siz anne ve babanızın eski yerleşimi ya da kayınpederinizin falan öyle bir yer mi burası?
Evet. Tabii biz kendimiz hiç acer yapmamışız.
Acarını yapmamışız.
Bura, bu yok yapmadık. Annem kayınbabamın yaptığıyla kaldık biz.
Kaldı. O kadar ilginç ki ilk defa görüyorum. Ben de çok merak ediyorum. Bunu öğreneceğim. Şimdi bunun aşamasını bana göster. İlk önce ne oluyor domates? Domatesleri aldık, yıkadık, doğradık.
Bizim gübre çuvallarının içinde beyazlar var, torbalar. Onların içine bunları koyuyor. Bir hafta bekletiyor. Ondan sonra yumuşadığı için getiriyor buraya, tekrar geri yıkıyor. Bunların içine koyup böyle oluyor.
Bu, bu nedir?
Bu salça oluyor.
Bu makine nedir? Çok değişik, ilk defa görüyorum.
Bu makine de yayık makinesiydi. Kullanamadığım için yayıkta geri tekrar içinin şeyleri çıkar, kötü olur yayağı diye bunu salça makinesi yaptım. Vallahi işte ta kayınbabamdan kalan bu eski. Evet, ben de
Bence herkeste de yoktur bu. Yoktur yani çoğu insan.
vardır da bu yapıda yoktur. Evet.
Onlar yayık yapıyorlardır hala.
Evet.
Salçanın yolculuğu kaç gün sürüyor? Domates bir hafta bekledi. Bekledikten sonra getirildi, burada yapıldı.
Salçalı bir gün sıkıyor, dinletiyor şöyle. Suyunu çıkartıyor bak, eşki suyu çıkıyor orada. Ondan sonra da torbaları koyuyor, sabahleyin de böyle kalkıyor, lanere koyuyor. Bir gün akşama kadar da kaynatıyor.
Kaynatıyorsunuz. Ondan sonra
Kaynatıyor. Tuzunu atıyor. Ondan sonra da kaplara koyuyor.
koyuyorsunuz. Bidonlara koyuyorsunuz.
beş kiloluk bidonlara koyuyor.
Sağlıcakla.
Buralara koyuyor, buz gibi oluyor.
Afiyetle yiyorsunuz. Aslında salça deyip geçiyoruz. Bir kaşığını alıp kullandığımızda bile o çoğu en zahmetli işlerden bir tanesi.
Yok canım, zahmetli de işte ama bilene, bilmeyene de daha kolay. Şimdi makineler olduğu için ben genellikle bununla yapıyorum.